Ben neredeyim? Gerçekten mümin kardeşlerimi seviyorum. Allah için onlara muhabbet duyuyorum. Onları bağrıma basıyorum. Onlara dua ediyorum. Bu düşünce içinde olmak lazım. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olmazsınız. Bu hadisten iman ile cennete girmek ve birbirimizi sevmek ile iman etmek arasındaki bağa Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kopmaz bir biçimde bir bağ bulunduğuna dikkat çekiyor. Biliyoruz ki niyet mümin için onun amelinden daha hayırlıdır. Cenab-ı Hak niyete bakar. Niyet yaptığımız davranışlardan, iyiliği, eylemlerden daha önemlidir Allah katında. Ey Rabbim, imkanım olsaydı ben de senin için takvamın bir göstergesi olarak, sana yakınlaşma vesilesi olarak kurban keserdim.